Ne havuzu demiştik? Ne havuzu demiştik? Yani ne havuzu? Evet. Bunun adı artık ne oldu? Kum havuzu oldu. Tebeşir var mı? Nerede? Tebeşirimiz nerede? Burada. Evet, tebeşirimiz burada. O zaman buraya yazıyorum.
Kum havuzu.
Kum havuzu. Doğru mu? Evet. Şimdi biz burada nasıl bir etkinlik yapacağımızı size anlatmak istiyorum. Bu yıl biliyorsunuz harfleri okumayı yazmayı öğrendik.
Evet.
Birinci grup harflerimizi burada tekrar edeceğiz. Tamam mı? Birinci grup harflerimiz. Nelerdi bunlar?
E.
Bir dakika. E.
Birinci E.
Başka? U.
A.
U. Sonra A.
S.
Değil mi? Birinci grup. Evet. Çekimi durduralım.